Bisiklet, Flüt ve Bahçe. Okuyan ve seslendiren Zafer Parlak. İnsan merak ve öğrenme duygusunu kaybettiği zaman yaşlanmaya başlarmış. Bu, bütün zamanlarda ve coğrafyalarda hep bilinen, özünde herkesin hemfikir olduğu kadim bir bilgidir. İnsan kendine, sen artık gereksizsin, senden geçti, öğrenip ne yapacaksın, ununu eledin, eleğini de duvara astın artık demeye başladığında, kendi var olma nedenini de sorgulamaya başlar. Artık rahat etme zamanı gelmiştir. Okulu bitmiştir. Sigortalı bir işe girmiştir. Evlenmiştir. Çocuğu olmuştur. O çok istediği makam ve ünvana kavuşmuştur. Emekli olmuştur. Çocukları evlendirmiştir. Para kazanmak ya da çalışmak zorunda değildir. Dedik ya, rahat edecektir artık. Kendini üzmeyecektir. Yan gelip yatacaktır sadece. Kendini sadece oksijen, su ve gıda tüketen bir canlıya indirgeyecek ve bundan zerre kadar rahatsızlık duymayacaktır. Yan gelip yatmak, gelecek hayali ve hayat amacı olmadan, kimseye bir faydası olmadan yaşamak, belli bir zaman sonra bedel ödetmeye başlar. Beden de zihni dinler bir süre sonra ve olmadık hastalıklar, dertler icat etmeye başlar. Kendine çok fazla odaklanan kişi, bir süre sonra hastalık hastası olmasa bile önce yaşama nedenini, sonra da yaşama sevincini kaybeder. Artık kendine bile bir yüktür. O kadar kendine odaklı yaşamaya başlar ki giderek bencilleşir, dünyanın kendisi etrafında döndüğüne ve dönmesi gerektiğine inanmaya başlar. Kendi varlığını kendisi bile anlamlı bulmadığı için anlık zevkler peşinde koşmaya başlar. Günü yakalamak ve anda kalmak düşüncesini yanlış yorumlar. Ben merkezli yaşamaya odaklandığı için sadece kendinden sorumludur artık. Ona göre geçmişin kölesi, geleceğin tutsağı olmadan yaşayabilmek sadece anlık zevk ve ihtiyaçlarının daha iyi karşılanması için benimsenmesi gereken bir düşüncedir.
Ölümlüdür ya, ölmeden önce bütün zevkleri tatmalıdır. Ölmeden önce yapması gereken o kadar çok şey vardır ki. Görülmesi gereken yerler, izlenecek filmler, tadılacak yemekler. Zaten her şey ona biricik olduğunu, her şeyi hak ettiğini, o olmazsa dünyanın bomboş olacağını pompalamaya devam etmektedir. İyi olmasını gerektirecek bir neden de yoktur. Çünkü iyi olması demek, kendisi için kullanabileceği bazı kaynaklardan, maddiyattan, zevklerden, zamandan fedakarlık yapması demektir. Onun da bunu yapacak nedeni ve isteği yoktur. Kendini dünyanın merkezine koyan ve bencilleşen kişinin yeni bir şey öğrenmek için de hiçbir nedeni yoktur. Öğrenip de ne yapacaktır ki? Zaten bilmesi gereken her şeyi biliyordur o. Henry Ford, bedeni en çok yaşlandıran şeyin öğrenmeyi bırakmak olduğundan söz eder. Takvim yaşı çok genç olduğu halde öğrenmeyi bırakan ve zihinsel olarak yaşlanan kişiler etraflarına karamsarlık pompalarken, beden yaşı ne olursa olsun öğretmeye, öğrenmeye devam eden ve zihni genç insanlar ise hep umut, ilham ve iyimserlik yayarlar etraflarına. Öğrenmeye açık olmak, insan zihnini, ruhunu ve bedenini daha büyük bir bütünün parçası olduğuna ikna eder. Adeta ölümsüzlüğe yönelik bir çağrıdır bu. İnan Acılıoğlu, konfor alanından çıkıp öğrenmeyi tercih etmeyi gençlik iksiri içmek olarak adlandırır. Birçok düşünüre göre de hayat boyu öğreniyor olmak düzenli olarak cehaletini keşfetme sürecidir. Bu da insanı oldum tuzağından kurtaran, tevazu getiren ve hiç bitmemesi arzulanan bir şeydir. İletişim ve bilişim teknolojilerindeki baş döndürücü gelişme bilginin ikiye katlanma hızını son on yılda neredeyse üç aya indirdi. Bilginin yayılma hızı ise bin dokuz yüz elliden bu yana yüz yirmi yedi bin kat arttı. Bunların ışığında kişinin sadece mevcut ve sınırlı bilgisiyle yaşamaya devam etmesi, bilgi okyanusuna dalmaktan kaçıp elindeki bir damla bilgiyi derya zannedip kendini cehalete mahkum etmesi bir tür intihardan başka nedir ki?
Sokrates cehaletini, yani bilmediğini kabul edip hep öğreniyor olma sürecini erdem olarak tanımlar. Bilinçli olarak öğrenmeyi, bilgiye talip olmayı, onun için bedel ödemeyi insanı diğer canlılardan ayıran en temel özelliklerden biri olarak görür. Bilgi Sokrates için peşinden koşulması, paylaşılması, çoğaltılması ve teşvik edilmesi gereken bir erdemdir. İşte tam da bu yüzden, yani Atina'nın gençlerini bilgi peşinde koşmaya, düşünmeye, sorgulamaya ve eleştirmeye teşvik ettiği için adeta bir at sineği gibi rahatsız eder şu anda ne isimleri ne de cisimleri kalan kişileri ve halk düşmanı ilan edilir. Ama mahkemede kendini savunma gereği bile duymaz. Muktedirler onu baldıran zehri içirilerek idama mahkum edilmesine karar verirler. Ancak halkın tepkisinden korktukları için de hücresinin kapısını açık bırakır ve Atina sınırları dışına çıkmasına fırsat verirler. Sokrates ise kaçmak, savunduğu şeyleri inkar etmesi anlamına geleceği için kaçmamayı tercih eder. Ölüm onu mutlu edecektir. Son isteği kendisine bir flüt alınmasıdır. İdamına kadar geçen süre içinde flüt çalmayı öğrenir. Hayatı boyunca öğrenmeyi savunan Sokrates, ölürken de öğrenen ve bir anlamda ölümsüz olmayı başaran biri olarak bu satırlarda karşımıza çıkar. Sokrates'ten binlerce yıl sonra yaşayan Lev Tolstoy, ölümsüz eserleri kadar öğrenmeye olan merakı ile de bilinir. altmış yedi yaşında bisiklete binmeyi öğrenir. Öyle ki öğrenmenin yaşı yoktur diyenler onun bu yönünü örnek alırlar ve Bursa'da Tolstoy'un bisikleti diye bir de sanat ve spor kulübü kurarlar. Aydınlanma döneminin en önemli düşünürlerinden olan Voltaire, Candide ya da İyimserlik Üzerine isimli başyapıtını kendi bahçemizde yeşertmek gerek diye bitirir. Bahçeyi yeşertmekten muradı da sadece kendi için yaşamak değil, gerçekçi bir iyimserliği benimseyerek, bilgiyi ve değişimi kucaklayarak kendine ve etrafına faydalı olmaktır. Bütün kadim kültürlerde, inanç ve düşünce sistemlerinde öğrenme ve öğrenileni iyilik yolunda kullanma bir erdem olarak sunulur. İlk emri oku olan ve faydalı ilimin peşinden koşulmasını tavsiye eden İslam dini, insanların hayırlı olanının iyilik yapanlar olduğunu sıkça vurgular.
Hazreti Muhammed, beşikten mezara kadar ilim öğrenin der. Hazreti Ali, bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum der. Hazreti Ebubekir ise eyleme dönüşmeyen bilgiyi gereksiz, bilgiye dayanmayan eylemi ise beyhude olarak görür. Öğrenmenin temelinde öğrenmeye açık olmak, yani Sokrates'in dediği gibi bilmediğini bilmek ve asla doymayan bir merak duygusu yatar. İnsan hissederek, görerek, dinleyerek, okuyarak, izleyerek, uygulayarak öğrenir. Öğrenmeyi taçlandıran şey ise öğrenilenler üzerinde düşünme, dersler çıkarma ve onları hem kendisi hem de giderek genişleyen bir çember içinde başkaları ve kendisinin de efendisi değil, sadece bir parçası oldukları dünyanın hayrına kullanmaktır. Bilgilenen, iyilik yapan ve etrafına faydalı olan kişi, kendi varlığını anlamlı ve gerekli bulduğu için mutlu olan kişidir. Mutlu etmek, mutlu olmaktır. Bir söz vardır ya, yardım etmek için uzandığınız el kendi elinizdir diye. O elin sahibi bilgiye talipse daha çok mutlu olur ve daha çok mutlu eder. Çünkü bilgi iyiliktir ve iyilik yapmak ödülünü de içinde taşır.